Ediz Ün'e ne diyorsunuz? Ben yokken <laughs>
Kim o?
CHP milletvekili Ediz
Ne adı?
Ediz Ün.
Ün.
He bu.
Ediz Hun değil yani.
Ediz Ün.
O Atatürkçü adam Mustafa Kemal'in yolundan gidiyorum diye açıklama yapıyor.
Arabasında,
Ya bu ne kadar şımarık bir şey değil mi yani?
şimdi önce bir şeyi söyleyelim.
Ya
Arabasında kendi arabası kaçakçılık, kendi arabası danışmanı, şusu, busu, şoförü, cartucu neyse kaçakçılık suçuna bulaşıyor. Ve sonra bakılıyor ki bu araba Bulgaristan'a yani yüzlerce kez girip çıkmış. Yüzlerce kez.
kendisi de girip çıkmış.
Kendisi de girip çıkmış. Bir tanesinde enselenmiş bu araba. Şimdi geri yaslanalım. İyi niyetle diyelim ki ya danışmanı bilmem nesi adamı kullanmış. Nasıl olsa bunun arabasını kimse arayamaz bilmem ne falan filan diye kötü işe alet etmiş.
Başta kendisi de öyle dedi zaten.
Şimdi bir bu.
Başta öyle dedi.
Bunu dediğin zaman geri yaslan.
Benim haberim yok bu işlerden. Aslında benim de aklıma ilk öyle geldi zaten. Yani şöyle düşünmüyorsun canım yani. Bir milletvekili yani <laughs> tamam. Ve sigara kaçakçılığı.
Hayır, terörist taşıyanını görmüştük de kaçakçılık yapacak.
Ya terörist taşıyan zaten terör örgütünün uzantısı olduğu için o yani onu ama sigara kaçakçılığı ya.
He, kaçakçılık yapacağını aklına getirmemiştin değil mi yani? Hem de evet.
Sigara kaçakçılığı yani.
Evet.
Bir de böyle
Şimdi sigara sağlığa zararlıdır. Şimdi Ediz Ün'ü tanımıyorum. Ama şu, yani buradan da şimdi hikayenin bu kısmından dövmeyelim adamı. <coughs> Olabilir bak. Olabilir. Yani şoförü, danışmanı.
Ya ben adamı nereden döveceğim? Sen mi karar vereceksin?
Yok, ben kendi adıma söylüyorum. Sen istediğin yerden döv.
Hayır tamam.
Ben kendi adıma vicdanlı ve ilkeli bir duruş sergileyerek diyorum. Evet, adam diyorsa ki ya benimle alakası yok. Ben arabayı bakıma gönderdim. Bunlar bu arabayla bu işi yapmışlar.
ama kendisi kullanıyormuş abi.
Kendisi mi kullanıyormuş?
Haberin yok mu senin onun?
Yok.
Arabamı arayamazsınız.
Aa,
Turgay sen Amerika'dayken neler olmuş bak.
Turgay Güler Amerika'da olduğun için sen ha.
Ya şimdi gel bakalım buradan da dövelim.
Beni aydınlatın şimdi.
Yok, şu haberlere yansıdı.
Bak anlatsın arkadaşımız. Arkadaş, anlat bak, anlat bak.
Ha. Benim bildiğim, çok özür diliyorum.
Yok Sayın Gaffar Yakın.
Yani haberlerde gördüğümü aktaracağım.
Gaffar Yakınca şu, benim bildiğim işte danışmanı, şoförü, möförü işte arabayı tamire göndermiş. O esnada bu iş hasıl olmuş. Dolayısıyla bu iş ispatlanıncaya kadar Ediz Ün'e laf söylenmez ama bir dakika kardeşim, Atatürk nereden çıktı şimdi? Konu Atatürk'e nereden geldi falan diye devam edecektim ama
Geldi diyesin geliyor değil mi yani?
Konu Atatürk'ten hiç çıkmadı ki.
Ya da işte efendim ya da kumarhanede görüntüler ortaya çıkınca ben Atatürk'ün takipçisiyim diyerek
evet. Ha, o zaman seni dinliyorum.
Şimdi ben
eşin.
Ben normalde çalışmadan hiçbir yayına çıkmam biliyorsun ama
şöyle yapayım. Ya tabii ama şimdi son gelişme olduğu için sen de
Ama bugün mazeretim var.
mazeretim var.
yoldaydın.
Bugün mazeretim var.
Sen yoldaydın.
Evet.
Sen uçaktaydın.
Sen evet. Sen uçaktayken neler oluyor bak.
TRT Haber'den okuyorum. Bizim yani Ülke TV'de hemen bulamadığım için oradan şey yaptım. Kaçakçılıkta aracı kullanılan CHP'li vekilin direksiyon başında olduğu ortaya çıktı.
Bir dakika dur. Bir dakika. Bu haber ne zaman çıktı?
İşte bu yeni bir haber. Yani bir gün olmadı ya da bir gün oldu.
Peki.
Aracında yaklaşık 2 milyon lira değerinde kaçak elektronik sigara ve aparatları ele geçirilen CHP Edirne Vekili Ediz Ün.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir dakika lütfen. Direksiyonda. Peki bunu arabayı kim durdurmuşsa, hangi ilde durdurulmuşsa, hangi ilin emniyet müdürü valisi ise, niçin tüm kamuoyu bu saçma sapan şeylerle meşgul edilirken bir dakika ya direksiyonun başında milletvekili vardı diye açıklama yapmaz?
Ya da onu paylaşmaz eğer öyleyse.
He? Eğer öyleyse
Ama iyi de soruşturmanın gizliliği falan var ya.
ne gizlisi ya? <laughs> Neyin gizlisi ya? Yanılıyor muyum?
Yanılıyorsun.
Şimdi şöyle ben devam edeyim isterseniz. Yani bu kısa haber okumuş gibi olacağım ama kusura bakmayın yani netleşsin diye.
Oku oku ya.
Bakalım, bakalım nasıl okuyorsun?
Haber programı zaten bu.
Turgay iyi okur bak haberi.
<laughs> Evet.
Edirne'de polis ekipleri CHP Edirne Milletvekili Ediz Ün'ün çakarlı aracında 2 milyon lira değerinde binlerce kaçak elektronik sigara ve aparatları ele geçirdi. Operasyon düzenlendiği gece aracın Ediz Ün'ün de içinde olduğu esnada Bulgaristan'dan çıkış yaptığı öğrenildi. Milletvekili Ediz Ün'ün sürücü koltuğundayken Kapıkule'ye giriş yaptığı görüldü. Yani Kapıkule girişinde kameralarda milletvekili Ediz Ün direksiyonda.
Ediz Ün'ü görüşsün.
Açılan soruşturma çerçevesinde CHP Edirne Vekili Ediz Ün'ün olay günü kaçakçılıkta kullanılan aynı araçla tek başına yurda giriş yaptığı belirlendi.
Tek başına.
Sınırı geçer geçmez yol üzerindeki bir akaryakıt istasyonunda duran CHP milletvekili Ün'ün burada kaçakçılıkla suçlanan şoför ve diğer şüpheliyi aldığı iddia edildi. Devam ediyorum. Bahse konu
Ha, görüntüler var. Evet.
araç Edirne Cumhuriyet Başsavcılığı izniyle takip edildi. Edirne Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler araçta CHP milletvekili Ün'ün bulunması sebebiyle müdahale etmek için bekledi. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube ekipleri Ediz Ün'ün evine bırakılması sonrasında tekrar takibe başladı. Araç TEM otoyolu gişelerinden giriş yaparken İstanbul istikametine doğru hareket etti. Araç sürücüsü gişelere gelmeden çakar ve tepe lambalarını açarak geçiş yaptı. Gişelerden geçiş yaptıktan sonra araç durduruldu. Sonra da kaçak.
Ama adam evine gitmiş.
Yani şimdi
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Suçüstü yapmamışlar ama niye?
yani buradaki hikaye bakılırsa yani araç başka bir yerde durup takipte, çünkü araç başka yerde durup bir ikmal yapmadığına göre, bu şeylerde kaçak olduğuna göre yani sayın milletvekili bu da yurt dışından geldiğine göre Kapıkule'den girişi o yapıyor. Yani savcılık soruşturmasıyla her şey netleşir ama şu anda şunu anlıyoruz. İçinde yani aslında milletvekili kullanırken de araç takipte fakat polis müdahale edemiyor. Etmiyor mu edemiyor mu içinde milletvekili var diye bekliyorlar, bilmiyorum yani. Sonra evine bırakıyorlar. Evine bıraktıktan sonra milletvekili evine bırakılıyor. Milletvekili evine bırakıldıktan sonra müdahale ediliyor araca.
Peki bir saniye.
Ve kaçakçılıkla suçlanan şoför deniyor.
Peki.
Çünkü yakalandığında yani şimdi malla beraber kim yakalandıysa kaçakçı o.
Eğer bu takipteyse bunun fiziki takip olduğu gibi aynı zamanda dijital takip de vardır.
Şimdi ben
İşte bakalım ne olacak yani.
Dem Parti'nin yerine olsam, ya ben terörist taşırken hiç dokunulmazlığımı falan dinlemiyorsun, çöküyorsun gırtlağıma da.
Kaçakçılık yapılırken niye dokunulmazlık dinliyorsun diye itiraz ederim mesela.
Bence de bir kavga olabilir.
Onlar da biliyorsun aile büyük olduğu için amcaoğluna yapılınca ses çıkarmaz.
Ama yani işte bakın arkadaşlar. <laughs> Bakın her yerden bir şey çıkıyor.
CHP milletvekili.
Doğuda da rütbeli bir subay insan kaçakçılığı yaparken yakalandı biliyorsunuz.
Evet.
Ha.
Yüksek rütbeli bir subay. Ya tabii ama bu siyasetle ilgili hocam.
Biz de habercilik yapıyoruz.
Şimdi bak subay, şimdi bak subay bürokrat bir görev verilmiş. Görevini istismar ediyor. Şimdi burada Cumhuriyet Halk Partisi bir adamı seçmiş, listeye koymuş.
Bugün <laughs> Oda TV Kemal Kılıçdaroğlu'na çakmak için bunu kim
Milletvekili yapmış. Milletvekili ne demek? Milletin vekili. Ya
Hayır bir de dalga geçer gibi.
milletvekili yaptı diye haber yaptı.
bunu izah edilmesi gerekmiyor mu bunun ya? Özgür Özel bakacağız edeceğiz diyor.
Edilmez. Evet.
Ekrem İmamoğlu kabul etmiş beyefendiyi.
Aynen.
Bu ne oluyor abi?
Yeni mi kabul etmiş?
Herhalde yeni fotoğrafları yeni çıktı.
Ya dalga geçer gibi daha çakarını açıp gidiyor ya.
Bir de soruşturdum. Bu solcu kontenjanından almışlar bunu bir de.
Bak.
Ha.
<laughs> Adam solcuymuş bir de. Demek ki biz olamadık solcu böyle ya. Solcu Atatürkçü falan. Biz yapamadık şu işleri.
Escobar da solcu muydu?
Zor bir şey mi?
Vallahi öyle. Ha bu arada Escobar'a solcu molcu diyorlar. Uyduruyorlar yani o bile. <laughs> Çünkü paran çok olunca her şey olabiliyorsun yani.
Ya şimdi vallahi
Yani şimdi Atatürk kısmını konuşabiliriz. <laughs> Atatürk kısmını konuşabiliriz şimdi.
Hayır, yarın bir gün Deniz Gezmiş'in ismini anarak filan savunma yaparsa şaşırmayın ha. Solcuymuş ya.
Yapar abi.
Solcuymuş ya.
ben
Yapar yapar.
söyleyeyim. Hiç artık şu saatten sonra ben Atatürk kısmıymış, yok Ediz'inmiş falan filan konuşmam abiciğim. Kimse kusura bakmasın.
Dövebiliriz yani.
Hayır ya, hiç dövemeyiz abiciğim. Ediz'ine dokunamayız. Konuşmamız gereken şunu konuşmadığımız sürece bu kaç günlük mevzu, ben bile bak kaç günlük mevzu, ben bile zannediyorum ki işte şeymiş, koruması öyleymiş, böyleymiş vesaire. Fiziki bir takip var, bilmem ne var. Neyi? Bak şimdi bir şey söyleyeyim. Eğri oturup he.
Bu arada dönen videoyu da söyleyeyim. Bulgaristan'da bir diskotek gece kulübünü Ediz Ün için kapatmışlar. Adam gece kulübü kapatıyor, oraya gidiyor. Bir yıl için devam edeyim bak.
Paran varsa sen de kapat.
Bir yıl içinde 60, sadece 2024'te 60 küsür defa giriş çıkış yapmış.
61 kez.
Su yolu yapmış ya. Ya yani babanın evine gitmezsin lan o kadar. 60
Ha
Hayır biz bu
defa.
şey bir dakika.
adamı Edirne'den Ankara'ya göndermedik mi ya?
Hani ya Bulgarlar sürekli Türkiye'ye geliyorlar diyorlar.
Ha. Ha güzel.
Şimdi Bulgaristan tarafında da şöyle diyorlar.
Bak Türk bayrağı falan koyuyorlar ha şeyi.
Ya bu milletvekili her sürekli buraya gelip gidiyor falan.
Bir başka şey, bu adamın meclis çalışmalarına iştiraki konusunda bir devam listesi açıklayan oldu mu hiç?
Evet doğru. Sofya'ya mı gitmiş milletvekili olarak?
He bak.
Bir
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.